Bu Güney Afrika'nın açtığı davadan tamamen ayrı. iki bin yirmi ikide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu İsrail'in Filistin'deki uygulamalarına karşı harekete geçmişti. Adalet Divanı'ndan danışma görüşü talep etmişti. Konu Gazze'nin yanı sıra Batı Şeria ve Doğu Kudüs'ü de kapsıyor. Duruşma halka açık düzenleniyor. Ayrıca canlı yayınlanıyor. Geçen hafta boyunca yapılan duruşmalarda onlarca ülke söz aldı. Pazartesi günü ise son duruşmalar yapılacak. Bu kez Türkiye'de söz alacak. Türkiye adına sunumu Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Ahmet Yıldız yapacak. İsrail'in işgal ettiği topraklarda işlediği suçlara dair görüşünü ifade edecek. Duruşmalar tamamlandığında elli yedi ülke ve uluslararası kuruluş sunum yapmış olacak. Uluslararası Adalet Divanı, İsrail'in hukuksuz eylemlerine ilişkin bulgu ve gözlemleri değerlendirecek. Sonunda da B M'ye bağlayıcı olmayan bir danışma görüşü verecek.